Herkese selam dostlarım, yeni bir LUNC videosu daha sizlerleyim. Evet, LUNC videolarına tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar, kimsenin bilmediği, kimsenin çözemediği bir e, düğümü çözdüğüm gibi bu videoda çok önemli bilgiler aktaracağım. Sizi biraz da geçmişe götüreceğim ve bugün neden bunlar oluyor onları aktaracağım. Şimdi arkadaşlar sizleri hafiften böyle geçmiş haftalara götüreyim. Geçmiş haftalarda biliyorsunuz ki F T X'in çöküşü gerçekleşti. F T X'in çöküşü gerçekleşirken e, neden Do Kwon ekranındayım onu da söyleyeceğim size. Şimdi arkadaşlar F T X'in çöküşünden sonra biliyorsunuz ki Binance önce F T X'i kurtarma planları yaptı. Yani F T X'e anlaşmaya gidip F T X'i kurtarmaya çalışıyordu ve bir sözleşme yaptıklarını, bir stratejik anlaşma yaptıklarını açıklamışlardı. Ondan sonra Binance bundan vazgeçti. Sebebi de şu deniliyordu. F T X ile alakalı Amerika'da davalar açıldı ve bu davalara Binance müdahil olmamak için F T X'i satın almaktan vazgeçti denilmişti. Şimdi arkadaşlar geçmişe götürürken şunu da anlatmak istiyorum. F T X ile Binance'in anlaşma imzaladığı an itibariyle Do Kwon, yani Luna'nın dolandırıcısı şu görseli paylaştı. Yani bu ayaktaki Binance'in sahibi, e, çöken de Sam Bankman-Fried, yani F T X'in sahibi şu adam işte S B F. Bu adamın açıklamasını alıntılayarak şu resmi paylaştı Do Kwon ve bu resmin ben anlamını şu anda anladım arkadaşlar. Yani e, biliyorsunuz ki bugün itibariyle Sam Bankman-Fried'a Luna manipülasyonu yapmakla e, suçlanma arasında bir dava açıldı ve demek ki Do Kwon'un bildiği bir şeyler varmış ve C Z'nin de bildiği bir şeyler varmış. Yani Binance'in de sahibinin bildiği bir şeyler varmış. O yüzden de F T X'i almaktan vazgeçmiş. Şimdi arkadaşlar Do Kwon'un sayfasına geldiğimde Do Kwon'un son paylaşımlarının tamamı Sam Bankman-Fried, yani F T X'in sahibi. Demek ki Do Kwon'un Sam Bankman-Fried'la alakalı arasında bir problem varmış ve bu problemin ana sebebi de e, Luna'nın ana çöküşüne sebep olan adam Sam Bankman-Fried. Sam Bankman-Fried ne yapmış? Onu size söyleyeyim. Arkadaşlar Luna çöküş anında yasa dışı alım satımları yaparak Luna'yı büyük zararlara uğratıp çökmesine sebep olmuş deniliyor ve bununla alakalı da dediğim gibi yargılanacak. Suçlamalar var. Savcılar herhangi bir dosyayı e, gerçekleştirip bir kovuşturma açılmasına vesile olacaklar. Şimdi arkadaşlar burada kritik olay ne? Benim çözdüğüm olay ne? Benim çözdüğüm olay şu. Arkadaşlar C Z yani Binance'ın sahibinin F T X'i almasının ana sebebi Luna'yı çökertmesinin sebebi diye düşünüyorum. Yani orada muhtemelen C Z ile e, Do Kwon arasında bir söyleşi yapıldı, bir görüşme yapıldı ve F T X alınmadı.
Luna'nın ihaneti bu şekilde e, son bulmuş oldu. Yani öcü bu şekilde aldılar diye düşünüyorum. F T X'i batırarak arkadaşlar e, Luna'nın öcü alındı diye düşünüyorum. Çünkü ilk başta Binance bir açıklama yaptı. F T X'i satın alıyoruz, kurtarıyoruz diye. Ondan sonra akabinde de işte F T X ile alakalı e, kamu davaları açılacak, mahkeme dosyaları açılacak ve bunları biz müdahil olmak istemiyoruz diye vazgeçtiklerini söylediler F T X'in alınışından. Ondan sonra F T X'e iflasını açıkladı ve battı. Sam Bankman-Fried da on beş milyar dolarlık servetini kaybetti deniliyor. Ama burada asıl temel olay arka kapılarda, yani gizli odalarda şu düşünce varmış. Sam Bankman-Fried Luna'nın katili ve öç alınması gerektiğiyle alakalı bir düşünce varmış ki F T X'in sahibi Sam Bankman-Fried'u e, batırdılar ve arkasından da arkadaşlar Luna manipülasyonu yapmakla suçlanıyor. Hakkında da dostlarım bir e, mahkeme dosyası açılacak ve bu adam yargılanacak. Şu anda Do Kwon e, Amerika, ne Amerika hükümetinin elinde ne de Güney Kore hükümetinin elinde ama Sam Bankman-Fried Bahamalarda şu anda gözetim altında, her an Amerika'ya getirilebilir ve Amerika'dan da arkadaşlar hakkında çok ciddi kararlar alınabilir. Şimdi dostlarım habere devam edeceğim. E, bu söylediklerim bir reklam veya aldatıcı haber değil. Sizler için kazanılmış bir hak ve faydalanın istiyorum. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak elimden geldiğince para kazanın, bir şeyler kazanın, zarar etmeyin diye uğraşıyorum kardeşlerim. Arkadaşlar Binance'e referansımla kaydınızı oluşturup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Ee, şöyle anlatayım. Binance'e referansımla kaydınızı oluşturdunuz dostlarım. Kimliğinizi doğruladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırıp bu on dolarla da alsat yaparsanız yüz dolar yani iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle ve özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan kardeşlerim kaçırmayın bakın. Şu olay da muhteşem. on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş olacaksınız. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden eğer bir Binance üyeniz varsa kardeşlerim yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olup on dolarlık al satış işleminizde yine yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. on dolara yüz dolarlık yani iki bin liraya yakın bu geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Şu ana kadar üç binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Dediğim gibi dostlarım eğer ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. yüz dolar iki bin liraya yakın on numara bir kampanya. Dediğim gibi sizin için kazanılmış bir hak, faydalanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Sam Bankman-Fried'un e, Luna manipülasyonu yapmakla suçlanması ve hakkında dava açılması resmi bir haber. Gerçek bir haber, onu söyleyeyim. E, The New York, The New York Times haberine göre federal savcılar Sam Bankman eski F T X C E O'su ve hedge fonunun Mayıs ayında iki kripto para biriminin Luna ve U S T çökmesine yol açacak şekilde alım satımları düzenleyip düzenlenmediğini araştırıyor diyor. Yani yine söylüyorum, Sam Bankman-Fried'un, e, başı belada arkadaşlar. Şu anda, e, şu anki LUNC ve U S T C'nin katili olmakla suçlanıyor. E, bu, bu coinlerin çökmesine yol açacak şekilde alım satımlar yapıp yapmadığı araştırılıyormuş. Arkadaşlar çok tehlikeli bir olay. Eğer ki gerçekten Sam Bankman-Fried Luna ve U S T'nin, yani şu anki LUNC ve U S T C'nin çökmesine eğer vesile olduysa, dediğim gibi burada Do Kwon aklanır ve Sam Bankman-Fried'un arkadaşlar ellerine kelepçe geçirilebilir. Neredeyse arkadaşlar Luna'nın, yani eski Luna'nın, şu anki Lunc'un yaklaşık olarak iki buçuk milyon, e, yatırımcı zararı var ve, e, Do Kwon'un peşine düşmüş olan adamlar Sam Bankman-Fried'un peşine düşerse işler bambaşka yere evrilebilir. Evet, biz aylarca Do Kwon'a dolandırıcı dedik. Hala da arkasındayız. Çünkü arkadaşlar, e, bunların hiçbirini bize açıklamadı. Eğer böyle bir durum varsa ve Sam Bankman-Fried bunu yapmışsa bunu bize açıklaması gerekiyordu. Burada kendini aklaması için insanların bir şeyler yapması gerekiyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. E, bir odadasınız ve o odada suç işleniyor. Suçluyu da siz görüyorsunuz ama tüm odayı suçlu gösteriyorlar. Siz, e, kendinizin suçlu olup olmadığını, bu suçun başkasının işleyip işlemediğini söylemeniz gerekiyor mantıken, değil mi? Yani sonuçta odadakilerin hepsinin suçlu olması, e, suçlu olarak görülmesindense yapanın, e, suçlu olarak, e, cezalandırılması, cezalandırılması en mantıklısı gibi diye düşünüyorum. E tabii ki şu olaylar da var. Odanın içinde suçu işleyen en yakınınızsa onu da korumakla tabii ki bazen mükellef oluyorsunuz. Ama burada, e, Do Kwon kaçak konumunda, yani eğer ki bu kaçak konumunu sürdürüyorsa Do Kwon'un da bu işin altında el, yani bu olan olayın altında kendisinde parmağı var diye düşünüyorum. Dostlarım, bu önemli haberi sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyorum. Elimden geldiğince doğru haberleri doğru şekilde analizlerimize, yorumumuzu katarak sizlere doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de aktaracağım. Sizler de lütfen benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videolara bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Hepinizi seviyorum. Allah izin verirse dostlarım sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın.